Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief.
Dostlarım, herkese günaydın. Şu an çok heyecanlıyım çünkü Barcelona'ya, artık ikinci memleketime Ayça'm geliyor ve bundan daha güzel bir şey olabilir mi diye soracak olursanız olabilir. Çünkü akşama doğru Lis geliyor. Ve daha da akşama doğru Sena geliyor. Yani bu kızlar, Sena İtalya'dan, Ayça Berlin'den, Lis de Beşiktaş'tan geliyor. Bu kızlar dünyanın bin bir farklı ülkelerinden beni görmeye Barcelona'ya geliyorlar. Çok heyecanlıyım. Bu Barcelona'daki eminim en güzel günüm olacak. <sighs> Harika bir vlog başlangıcı diyebilir miyiz? Ya benim bebeğim gelmiş. Ya benim bebeğim gelmiş. Hocam nasıl hissediyorsun?
Benim uzun zamandır tecrübe etmediğim bir şey. Çok mutluyum. <laughs> Güneş. Güneş görmek.
Güneş.
Güneşi gördüm. Hissediyorum. Çok iyi hissediyorum.
Almanyalardan geldi benim arkadaşım ya. Ben de, asıl ben.
Bebeğimi öncelikle çok özlemiştim.
Ben de.
Aşırı mutluyum o yüzden. Ve burası çok güzel. Birlikte gezeceğiz. 3 gün. Gerçekten çok mutluyum.
Hiçbir müzeye gitmedim sizinle gitmek için.
Gideriz. Hepsine gideriz.
Hiçbir
Gezeriz. Hem turist hem lokal deneyimi yaşarız. Oy canımın içi.
Benim arkadaşım gelmiş ya.
<laughs> Yerim.
Berlin aktı abi ya. Ben buna karar verdim ya. Berlin aktı.
Reve turu.
Oldu yani, oldu. Ne yaşadın Selinay'da böyle düşünüyorsun derseniz evden markete yürüdüm abi. Oldu yani. Berlin aktı. Tamam.
Bence yeter. Living my best life ya. Abi Barcelona aktı. Bakın arkadaşlar, ne yaptınız diye soracak olursanız. <laughs> Hiçbir şey yapmadım. Daha indim. <laughs> Havalimanı otobüsünden, shuttle'dan indim. Şu an yürüyorum. Aktı. Aktı abla. Çok güzel.
Ya yerim ya. Şimdi bir kafeye geldik ve bir şeyler yiyeceğiz şimdi kahvaltılık. Burası benim favori kafem arkadaşlar. Zaten sürekli buradan bir şeyler çekiyorum biliyorsunuz. Ama şu an o kadar güzelleşti ki bu kafe aniden.
Odamda sefalet keyfi.
Çok tatlı.
Arkadaşımı odama getirdim çünkü yaşam alanımı ve habitatımı görmesi lazım.
Bayıldım.
Onaylaması lazım. Onaylamazsa hemen check out'umu yapıyorum ve başka yer buluyorum kendime.
Onaylıyorum, çok tatlı. Tam bu hikayenin ana karakterini yaşayacağı bir oda arkadaşlar. Keşke olsanız da tecrübe etseniz yani. <laughs> Ay sesim gitti.
Me ha dado el sonido y el abecedario con el manto cuando miro el fruto del cerebro humano.
Öyle iyisin. Çıkacaksın tabii ki. Arkadaşlar herkes kamera önünde olmayı sevmiyor. Ben bu bilgiyle barışamıyorum. Bence herkes seviyor ama kimse farkında değil.
Direkt böyle yiyelim. Hiç ayırmayalım.
Burada kameraya konuşuyorum bence biraz.
Pardon. Sayın seyirciler, abla başım gözüm üstüne, siz bizim veli nimetimizsiniz.
Cheers.
Siz canım.
Koskoca kafede sadece ikimiz varız. Şu an oturduk. Tek bir masa.
Zaten başka masada yok.
Tek bir masa var. Ay kedi gördüm ilk defa. 1,5 ay sonra ilk gördüğüm ilk kediydi ve ağlayacak, çalacak götürecektim. Tombiş bir şeydi zaten. Bir de sarma. En sevdiğim.
Çok tatlıydı.
Bir kuruşunu dahi ziyan edemem euroları. <laughs>
Bir an hangi ülkede olduğumu unuttum. Burada oturuyoruz, Türkçe konuşuyoruz ya.
Aa.
Ben şu an mesela Beşiktaş Block Bakery. B Block Bakery. Ama halbuki gerçekler
Barcelona.
Barcelona. Ama öyle bir koptum yani şu an.
Bak.
Çekerken.
Nazar. Nazar.
Tamam.
Arkadaşlar şu an Ayça'nın, Lis'in ve Sena'nın tuttuğu Airbnb'ye geldik. O da bu şekilde. 3 kişilik. Ve geceliği 3 kişi için geceliği 1400 TL. Bayağı uygun. Mutfağı vesaire yeni. Yani tuvaletler yeni. Yani bu çok güzel. Çünkü genelde Barcelona'da bütün evler çok eski oluyor. Eski püskü. Beşiktaş gibi. <laughs> Ben bayıldım yani, gayet güzel.
Tatlı bir yer. Hoş geldin. Ya benim arkadaşlarım gelmiş, beni görmeye.
Aşkım bir şey diyeyim ya, break the rules.
Break the rules ya, break the rules ya.
Kırmızı karşıya Aşkım sen de gel.
Rebel hell ya. Ya abi.
Biraz daha, biraz daha, biraz daha, biraz daha.
Ay. Ekip toplandı.
Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsun?
Bakın size kimi göstereceğim.
Merhaba. Az önce gördüler ayol.
Kimler hatırlar? Ay pardon, pardon, doğru.
<laughs> Az önce sarıldık gözlerine.
Unuttum. Akşam oldu. Hafızam bir resetlendi.
Şöyle bir de karanlıkta görün.
Bir de karanlıkta görün. Bakın yanımda kimler var.
Merhabalar.
Benim arkadaşlarım geldi. Teker teker toplanıyor. Saat başı geliyorlar. Biri daha gelecek yolda.
Gerçekten var ya.
Aynen öyle.
Ve üç kız ya burada Barcelona'yı keşfediyoruz. O kadar mutluyum ki.
Biz asla
Arkadaşlar ya. Hiçbir şeyin olmasın, dostun olsun bu hayatta.
Aynen. Hiçbir şeyin olmasa ama dostun olsun.
Ay çevre.
asla peşinden ayrılmayan o dostlar.
Bir şey söyleyeceğim şu an.
Anahtarı ver bakayım.
Kapımızı unuttuk abi.
Kapımızı unuttuk. Hangi dairede yaşadığımızı çözmeye çalışıyoruz.
Bütün kapılara anahtar sokuyoruz.
Ay, boyalı.
Bundan bağımsız bir şey söyleyebilir miyim? İnsan bir kulp koyar abi.
Ay gerçekten bu arada.
Nasıl çekeceğiz dedi.
Yani cevap verse inşallah.
Cevap bekliyor. Gördü. Gördü mesajı sayın seyirciler.
Hadi bakalım inşallah. Amin.
Saçmalama.
Bir tur döndü, tık sesi geldi.
Abi nasıl kapıyı? Ay milleti evine kilitledik.
Durun az. First floor, second.
Yeah, I told you.
Ama aşağı iniyoruz.
Neyse asansör kullanmayalım. Özledim burada asansör kullanmayı.
Hiçbir şey yaşanmamış gibi.
Kapıyı kilitlemeden inşallah anahtar kendisi içeride kilitli kalmamıştır.
Churros deniyoruz.
Ha.
Oha.
Puding gibi kokuyor.
Tatlısı mı bu? Şerbetsiz halka tatlısı bu.
Hı hı. Öyle.
Tamam.
Nutella.
Şerbetsiz halka.
Öyle olması gerekiyor yani, değil mi?
Daha güzeli vardır ya.
Hı hı.
Daha güzeli bulunur.
Bence çikolatanın kalitesiyle alakalı bir şey.
Evet. Bence de.
O da var ve bence hamurun da.
O kadar çıtır da değil.
10 üzerinden kaç? Kaç veriyorsunuz? 3. Valla ben de 2,5 vereyim. Ben de farklı olsun. Arkadaşlar merhaba. Churros denememizden sonra yeterince memnun kalmadık ve kendimize ufak çaplı bir menü aldık. Ay bu ne? Suyuma bir şey yapışmış. Kusacağım şimdi. Neyse. McDonald's bizi hayal kırıklığına uğratmaz. Nereden biliyorsun senin de dersiniz. Denedim. Denedim.
The next day.
Esatto, guarda, per poco non si è messa anche le calze per i gatti. Quindi, de verdad que no. No tengo particulares skills de dibujo.
Wow! Look at this! A little monkey. Yay!
Yeah.
<laughs> And a princess.
¿Necesitas ayuda? No.
Right now we are celebrating Connie's birthday in a park.
Yeah. With 20 degrees.
With 20 degrees in a winter, like, oh, how's it possible?
<laughs> Yeah.
We don't know, but no complaint, right?
No, no complain at all. <laughs>
Look at this, I'm recording. <laughs> No me había dado cuenta. Green! Oh, sorry. Oh no! Woohoo! Arkadaşlar günlerden Ocak 11'deyiz ve şu an havaya bakar mısınız? Ya bu nasıl bir hava? Gerçekten arkadaşımızın doğum gününü kutlamaya geldik ve o kadar güzel ki hava. Hadi park.
Oldu.
Aa, oldu bu sefer. Tatlı. Fotoğraf kabini yapmadan ölemezdik yani. İmkansız. <laughs>
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it. Fuse like a magnet, lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shoot tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back.
I'm never gonna look back, 'cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change.
Dostlarım günaydın.
No.
Biz sahile gidiyoruz. Ekibimiz tam. Sena'yı hatırlarsınız İtalya'dan. Zaten benim kız. Prag, Berlin. Bütün ülkeleri topladık. <laughs> Gerçekten. İstifa edip bu arkadaşların hepsinin evine gidip kaldım. Şimdi de onlar geldi. <laughs> Ziyade istifa ne derler?
İadeyi ziyaret.
Yani
İade ziyaret. <laughs> Otosözü.
İadeyi istifa. <laughs> 2 saniye ara verebilir miyiz? Benim dişimde bir şey var.
Hayır, büyüteceğim bir gülümser misin? Şimdi şu an sahilde gün batımını izlemeye karar verdik. Bugün romantik bir gün olacak. Tip tam. Ama öncesinde sahile yakın bir kafede bir kahve içeceğiz. Ayça donuyor bu arada.
evet.
<laughs>
Evet, çok soğuk. Ama güneş güzel.
Evet.
Güneş güzel.
Güneş güzel.
Evet.
Bugün soğuk.
Evet.
Dün daha tatlıydı. Son gün Barcelona bize biraz şey yaptı. Oyunlar oynadı.
Season me, girl. You know I've done all I can. That's why I'm easy, yeah. I'm easy like a Sunday morning, yeah. Why? Yeah. I said I'm easy like a Sunday morning. Bless you. Thank you for your support. That's why I'm easy.
If I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing?
Hello. Buralarda da bazı kafeler var gibi deniz kenarında.
Oğlum aynısı çünkü. Merhabalar. Evet. Ay, yüzünü görmek isterseniz falan diye bakın Selinay burada.
Merhaba.
<laughs> Şimdi ay çok kötü çekiyorum Selinay. Hiç alışık değilim. Alışacağım ben. Gün sonuna kadar öğrenirim. <laughs> Merak etmeyin. Biz bir kafeye geldik. Sabah kahvelerimizi içmek için. <laughs> Sabah kahvelerimizi etmek için. Americano'ya biz 2.80 verdik. İyi olduğunu düşünüyorum. Sabah tatlı bir kahvaltı ettik ama yani kahvaltı saatini kaçırdığımız için tam bir kahvaltı değildi, yemek yedik. Sonra ufak bir yürüyüşe çıktık.
Ben fotoğrafını çekeyim. Olur.
Selinay bizi park bahçe gezdirdi. Şimdi de yol üstü bir kahve içelim dedik şipşak. Bundan sonraki durağımız paylaşmak isteyen var mı?
Sahile gidiyoruz.
Sahil, kumsallar. Ben bunu yedim.
Barcelona. Oh yeah.
Bayağı güzeldi.
Bayağı sağlıklı hissediyoruz bu arada. Dün çünkü gece 2'de, 2 miydi, 3 müydü? KFC paketlerini böyle tavşan gibi yol kenarında kemirirken o kadar pis hissettik ki ertesi gün şey olduk.
Evet.
Sağlıklı bir şeyler yiyelim, salata yiyelim falan. Bence dengelendi.
Bence de dengelendi. Hemen bir dünden fotoğraf alır mıyız şu ortamıza?
Hemen geliyor bir saniye.
Aldık bile.
Ayrıca ne yaptık? Arda Turan Bankı'na gittik arkadaşlar.
Benim KFC.
Abi o ışıltılı fotoğrafı da bir alalım buraya.
Arda Turan bekle.
Arda Turan.
Onu da açacağım. Bekle, onu ben açacağım.
<laughs> Dört prenses.
Aldık, bulduk.
Banka arıyoruz tamam mı civarında. Sonra böyle iki tane çocuk gördük. Bir tane bankta oturan bir şey. Evet bunlar
Bunun böyle olmadan
Bunlar Türk.
Türk ve Arda Turan Bankı burası.
Atmosferin kendisi boyun.
Evet.
<laughs> Sonra birbirimizle yardımlaşarak birbirimizin fotoğraflarını çektik onlarla. Evet tekrar merhabalar. Biz şu an sahile doğru yürüyoruz aslında ama bir yere daha oturalım dedik. Çünkü biz sahilde gün batımı izlemek istiyoruz. Gün batımına da biraz daha vakit var. O yüzden şu an bir yerde oturup güneşlenmeyi <laughs> planlıyoruz. Biraz üşüdük.
Çok soğuk.
Ayça bizi terk edip giyinmeye gitti.
O kadar soğuk.
Bu arada bu tamamen chillediğimiz bir gün olacak. Size hiç turistik gezi yaptıramıyoruz.
Tatlı duruyor.
Çünkü bütün turistik gezimiz dündü. Sırayla her yeri gezdik ve Selina hiçbirini çekmedi.
Evet ya, heyecandan.
<laughs> O yüzden yani bu turistik bir video hiç beklemeyin buradan. Biz böyle tatlı tatlı chilleyeceğiz bugün.
Buralar çok güzel dendi yaşamak için. Etraf. Şurası çok güzel. Ya şuradan bir tane apartmanım olsa hayatım kurtulurdu.
Çok soğuk olur aşkım yaşamam.
E olsun, ısınırım yani.
Yerden ısıtmadım.
Yerden ısınırım. Asla öyle bir şey yok bu arada ama.
Kesin yaptırdım ben.
Hani çok güzel olurdu. Tabii ufak bir böyle elektrikli soba. Ama ellerimi ovuştururdum karşısında yatarken böyle başucuma koyardım. Sonra yanardım.
Elektrikli battaniye.
Elektrikli battaniye.
Çarpsın seni bir gece.
Ben elektrikli battaniyeye başladım Beşiktaş'ta.
Başladın mı?
Hayatımda böyle bir konfor görmedim.
Ya bu hayır, şunu bir sorgulayabilir miyiz?
Üşüyor.
Kendi evinde yani hani kaloriferi açmak yerine <laughs> elektrikli
Ama bak sıcak
Elektrikli
battaniye kullan.
sıcak yatağa girmek.
battaniye dene.
Abi ben no ya, ben çok korkarım.
Ben onu kapatıyorum.
Bambaşka.
Çok korkarım.
Aynen. Yatmadan önce çıkarman gerekiyor zaten.
Kapatıyorsun ama girerken sıcacık yatak böyle.
Çok iyi.
Ben yine de.
Anneannemlerin vardı bütün çocukluğum boyunca. Of. Yazın bile açıyordum hareketi. Adana sıcağında 45 derece.
Çok dalga geçtim ama annem dedi ki bak sana yolluyorum bunu tak, anlayacaksın. Ve annemin her zaman haklı olduğunu bir kez daha anlamış oldum.
Anneler, cennet anneleri.
Ayağı altındadır.
Çok iyiydi. Bıyıklarım var, yaklaşmıyor.
Biz kendimizi ara sokaklara kaptırdık ve yanlışlıkla bir yere oturmadan denize çıktık.
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing?
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you.
Son akşamımız
Mükemmel bir son akşam.
ve manzaramız.
Alıp neden?
Manzaramız.
Şunu o zaman biraz daha...
Cheers. Son günümüzden. Uy. Cheers Barcelona.
Güzel. Sen beğenmedin.
Şu an McDonald's'a geldik ve onlar KFC'ye gitti. Ayrıldık. Çok komik.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me, but they hate when you're successful.